Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Bayanlar, baylar, Yaparsın Aşkıma hoş geldiniz. Bugün birbirinden heyecanlı dört çiftimiz 0 kilometre bir araba için yarışacaklar. İşte ilk çiftimiz Fatma Keşinli, Yiğit Özlük. Huzur evinde çalışırken huzuru buluyor çiftimiz. Bu işte bir terslik var diyor aşk hikayeleri dinleyenler. Çünkü Fatma koşuyor Yiğit'in peşinden, hem de ellerinde çiçeklerle. Olacak diyor bu iş ve oluyor. Sokuyor aşk kafesine Yiğit'i. Durdane Levent Akkaya. Durdane'nin dırdırından, arabalarından bıktım diyor Levent. Tek isteği erkek arkadaşlarıyla kahvede vakit geçirmek. Ama ne mümkün. Nurdane arıyor da arıyor Levent'i. Levent ne yapsın? Bırakıyor çift okeyi masada, koşuyor Nurdane'ye. Sevinç Serhat Üsküplüoğlu. Aynı iş yerinde çalışırken tanışıyor çiftimiz. Serhat gözüne kestiriyor Sevinç'i. Kunduz mu diyor Sevinç. Koşturuyor peşinden Serhat'ı. Ama evleneceğim kadın sensin deyince Serhat yelkenler iniyor, sevinç rüzgarları doluyor. Yeri Serhat Sarıkaya. Bir sınav vesile oluyor aşklarına. Sınava girecekken birbirlerinin kalbine giriyorlar. Serhat kıskanç olsa da bu aşkta gönül ferman dinlemiyor. Yeliz dayanıyor kıskançlıklarına. Ve geliyor, geliyor, geliyor. Ekranların fenomeni geliyor. Karşınızda sevdiğimiz, sevdiğiniz, her halini bildiğimiz ekranların bir numarası İlker Ayrık geliyor.
Efendim, her zaman olduğu gibi küçükleri gözlerinden, büyükleri ellerinden, yaşıtlarımızı yanacıklarından öpüyoruz. Yaparsın aşkıma hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ekranlarınızın başına hoş geldiniz stüdyoya. Hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi pek kıymetli mesai arkadaşlarım, yoldaşlarım, kardeşlerim, abilerim, ablalarım, dükkana hoş geldiniz. Kay. Oh be!
Oh be! Teşekkür ediyorum. Allah'ım! O kadar özlemişim ki Sancaktepe'yi. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Efendim sizler de bu coşkuya katılmak istiyorsanız tek yapmanız gereken www.fox.com.tr'ye başvurmak. Nereye başvuruyorlar Fatma?
www.fox.com.tr.
İyi, üçüncü W ne oldu Nurdane?
www.fox.com.tr.
Oldu, o da olur. Sevinç?
www.fox.tr com.tr.
Ah oluyordu. Oluyordu Yeliz.
www.fox.com.tr.
Bir W eksik mi, bana mı öyle geldi?
Yok, normal.
Bir daha söyler misin? Çok şükür.
www.fox.com.tr.
Sonunda bilen biri çıktı. Çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bir numarada Fatma ve Yiğit Tohat'tan geldiniz.
Evet, Tokat'tan geliyoruz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Fatma, Yiğit'le nasıl tanıştınız?
Biz huzurevinde çalışıyoruz. Orada tanıştık. İşe girmiştik, hiç kendisini tanımıyordum daha önceden.
Normal.
Ben koridordan böyle gidiyorum, o da koridordan böyle gidiyor. Ha dedim, bu tam yani.
Bir gördün dedi ki aa Yiğit huzur evinde.
<laughs> Evet. <laughs> İsmini bilmiyordum. Sonra öğrendik. Ortak arkadaşlarımız falan vardı.
Hangi anda aşık oldun? Nasıl?
Koridorda gördüğüm an garip ama öyle yani. Hani koridordan geçiyor, ha dedim ne kadar tontiş bir şey.
Yani ilk görüşte aşka inanıyorsun.
<laughs> Evet, sonra ismini zamanla öğrendim. Tabii gördüğüm zaman ismini bilmiyordum.
Normal.
Evet. <laughs> Gördüm kendisini. Ortak bir arkadaşımız vardı. Onun sayesinde ben de onunla çok samimiydim. Yiğit de onunla çok samimiydi. Sonra ben ona söyledim, dedim bizi tanıştır.
Ne dedin?
Bizi tanıştır dedim ona. Dedim hani aynı yerdeyiz, illa tanışacağız tabii ki. Ama sonra vardiyalar belli oluyor. Bir bakmışız ki biz aynı vardiyadayız. Oh dedim, onu kimseye hiçbir vardiya vermedim.